Taban sarma, bunu besleyen altında e, bu şildin ileri geri hareketini sağlayan taban itme pistonu vardır. Şu içinde. Ondan sonra göçük sarma dediğimiz alt göçük remiskatlarla desteklenir. Üst göçük dediğimiz sınırı şurasıdır. Şu bölge.
Evet.
Tavan sarması şu tombulların ucuna kadar ve kape parçalarından olur.
Parça.
Her bir parçayı da pistonlarla hareket ettiririz. Sistemi ayak içi haberleştirmeleri sağlar. Aynı zamanda konveyörün switch halatı, emniyet halatıdır. Herhangi bir durumda bunlar çekilir, sistem durdurulur.
Evet.
Bunları içeriden çekersem switchler falan daha net görünür.
Şimdi anlatalım.
Sistem e, elektrikle çalıştığı için kuyruğu besleyen kablo sarı kablo. Alttaki kırmızı kablo e, ıcof'u besleyen, S L e, kesici yükleyiciyi besleyen kablomuz. Ara ekler olarak buat dediğimiz elektriksel pano sistemini kullanırız. Bu birleştirme şeyi.
Bu hattımız, evet.
Bunları tamamlattıralım ya vardı ya.
Kesici uçları şu anda yok abi.
Yok, tamamlattırmayın.
Montaj esnasında ya.
Niye?
Hı hı.
Küfleniyor. Küflendiği zaman da
Tamam.
şey dönmez hale geliyor çalışırken. Bir de bu şey e, kovanları yok bunların. Sabit bunlar. Yani bunda kütükler direkt gidecek. Sürekli kaynak yapmak zorunda kalacak. Kovan değiştiremeyecek.
İyi.
Böyle bir şeye geçtiler. Niye geçtiler bilmiyorum ama herhalde eskiden kalmış. Ambarda bulmuşlar bunları. <laughs> Onun için sistem değiştirdi.
S L beş yüz yürüme dişlileri var. Rakkas dediğimiz. Sağ trak dediğimiz şeyler var altta. Bunların üstünde yürüyerek aşağı yukarı hareketlerini sağlar. Her bir tambur için ayrı operatörlerimiz vardır. Birer tane kumandayla kontrol edilir.
Üretime giderseniz orada görürsünüz.
Aha, orada da ara.
Orada daha net olur oranın. Üretimde canlı canlı gösterirsin.
Ben
Aynı dediğim gibi bu makina kesim yaparak kuyruğa doğru devam edecek. Arkasından konveyör itilecek. Şitler arına ötelenecek, çekilecek. Bu her kesimde aşağı yukarı gidip gelirken yapılacak.
Tambur çapımız iki buçuk metre.
Evet.
Konveyör ipi
Parçalarını saymak gerekirse sağ kol, aynı şekilde aşağıda bir tane daha var, sol kol. Rakkas, sol vinde, içinde dişli sistemleri vardır. Hidrolik ünite, enerji ünitesi, bunun içinde işte makinenin enerjisini sağlayan ve aynı zamanda tamburlara, yürüyüşlere enerji veren sistem vardır. Ve sol window olarak geçer. Dediğimiz gibi enerji sistemine çalışır. Kırmızısı, kırmızı enerji kablosu elektrik için, siyah olan da su hortumudur.
su soğutma abi.
Hem soğutma hem de e, arında tozu bastırma amaçlı. Tamburlarda fisketeler var. Açtığında tozu bastırmak için kullanılır. Çünkü kesimde çok aşırı miktarda toz çıkar burada yani.
Kaburga sistemiyle gidiyor abi bu pistonlar. Kaburga sistemi var bu. Bu şekilde makinelere beraber gidiyor.
Taşıyıcı kaburgalar. Bu amacı kabloya ve hortumun zarar görmesini engellemek.
Daha görmez, evet. Şu kısım yine birbirine eklemek için bu at.
Bu at. Özel şiştir. Yani özel şiş dediğimiz dört tane direkt silindir pistonu vardır. Ve aynı zamanda arka tarafında, yani burada şu an göremiyoruz ama kalkanı var. Geriye doğru uzayarak gider.
Bu ayak başını güçlendirmek amaçlı mı?
Evet, e, ayak başı e, üst taban yolunu sökerek gidiyoruz. Alt taban yolunu bir sonraki panonun üst taban yolu olacağından dolayı tutarız.
Üst taban yolu.
Bunun için de özel tahkimat e, şişleri kullanılır ve aynı zamanda ayak başına ramleyle kalıp yapılır.
Bu şitler diğerlerine göre daha güçlü sanırım, değil mi?
Kalıplar. Yani dört pistonlu abi.
Evet.
Onlar iki pistonlu bak fark edersen. Onlar iki pistonlu.
Evet.
Bunlar dört pistonlu.
Uzatmaları var, görüyor musun?
Evet.
Geriye doğru gider.
Ve her iki kesimde, her ayak başı iki kesimde, yani daha doğrusu iki metrelik bir mesafede ramle kalıpları yapılır. İçerisi ramle ile dolar. Ramle dediğimiz kül ve çimento karışımı.
Dolgu.
yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş oranında kül çimento karışımı. Burayı ön taraftan anlatayım.
Tamam.
Ayak başı bölgesi abi şu an.
Burası şu an alt taban yoluna indik. Ayaktan çıktık. Zincirli konveyör. Ayak içi zincirli konveyör gelir. Aktarma zincirli konveyörüne döker. Buradan da hemen önünde bant kuracağız. Daha şu an kurmadık. Banda döker. O bantlarla karo sahasına nakledilir kömür. Hani buradan su falan daha rahat çekebilirsiniz. Buradan.
Zincirli konveyörde kömür kırılıyor.
Kırıcı ön tarafa daha montaj yapmadık.
Kırık. Ha, montaj yapılmadı.
Zincirleri olduğu yer kırıcı orada olur.
Evet.
Büyük bloklar oraya girer.
Oradan da bant konveyörü.
İstediğimiz boyuta kadar indiririz. Oradan bant konveyörüne geçer.
Tamam.
Bu pano hem aktarma konveyörünü hem de ayak içi konveyörünü çalıştırır burada. Burada düğmeci dediğimiz kısım olur. Yol verici veya kişi olur. O burada hem e, haberleşmeyi hem sistemin çalışmasını sağlayan kişidir.
Selamünaleyküm. Hasan geldi mi Faik Beyler?
Dediğim gibi sürekli böyle her yerde kaçış projelerimiz var.
Tamam tamam Hasan. Mehmet Ali çalıştın mı? Tamam Mehmet Ali.
Burası zincirli konveyöre giden kısım.
Burası zincirli konveyörün döküş kısmı diyelim. Daha montajı tamamlamadık. Geride baca çalıştığından üstte bant çalışıyor. Bandın işi bittiğinde bant e, gelip buradan ayrılacak. Matilda dediğimiz buradan dolanacak artık bant. Buradan dolandıracak. Bant oradan ayrılıp bunun içinden dolandırılacak. Aktarmadan gelen kömür banda, banttan da karo sahasına devam edecek.
Yani her on metrede bir abi ayak ilerledikçe ee, bantla birlikte çekilecek.
Ayak ilerledikçe aktarma konveyörünü ileriye doğru çekeriz, öteleriz. Yönerge dediğimiz kısım iki tarafında da pistonlu e, aparatlar var.
Yönerge sisteminden
Zinciri asılarak aktarmayı çekeriz.
aktarma konveyörünü buraya getiriyor.
O pistonlar da hidrolik sistemle çalışıyor. üç yüz varlar. Yaklaşık elli altmış tonu tali havalandırma sistemi, kör nokta bacaları, hazırlık bacalarını havalandırma sisteminde kullanıyoruz. Bu vantüp aspiratörümüz geridedir. Şu an sesini duyuyoruz.
Aspiratör çekebiliriz abi.
Yanına gideriz. Bu az önce bahsettiğim aktarma çekim aparatı. Bunun içinde piston var. Zincir bunun içinden geçer. Bu kilit sistemidir. Bunun zinciri kilitleriz. Pistonla beraber zinciri çekmeye çalışırız. Bu da aktarmayı çeker.
Bu montaj esnasında kullanılıyor herhalde, değil mi?
Aktarmayı çekeceğimiz esnada kullanırız.
Aktarma.
Çünkü her on metrede bir ayak ilerledikçe aktarmanın mesafesi biter. Aktarmayı tekrar açılır. Bu enerji sistemi. Enerji treni dediğimiz yer burasıdır. Burada ayak içinin trafosu, aktarmanın trafosu ve e, ıcof'un trafoları buradan besleme yapılır. Her birinin ayrı bir trafosu var. Dışarıdan enerji bu trafolara gelir. Buradan makinalara besleyecek, hangi motora gidecekse ona göre akımı düşürür. Ona göre motorlara dağıtırız.
Her yerde bu emniyet için yine
Yaşam alanımız her kariyerimizde, her taban yolumuzda vardır. Ve bunların yönü dediğimiz gibi kaçış yönüne göre. Amaç en hızlı şekilde karaya personeli nakletmek. Kaçış yolunu sağlamak. Böyle ramble, tabanı ramble alır. Hem o ikincisi de daha temiz görünüyor yani.
Tabii.
Aynen.
Ya iş güvenliği açısından da iyi.
Evet, evet.
Düşmeleri engelliyor.
Yani.
Getirebiliyorum. Gel gel gel. İleride sabit arabamız var. Gezer araba. İkisinin arasında kayış gidiyor, uzuyor. En sonunda kayış çıkardığımız zaman tekrar sıfırlıyor.
Teleskop sistemi nasıl çalışıyor? Ne yapıyor?
Teleskop sistemi bant sisteminde kayış depolanmasını sağlıyor. Hem gerdirme amaçlı hem depolamak amaçlı. Başka tahrik için mi?
Evet.
Tahrik, e, tahrik sistemi kayışı dönecek sistem tahrik şanzımanlarla aktarımı sağlanır. Şanzımanlar burada motor güçleri değişebilir.
Hı hı.
Aktarımlar şanzımanları yirmi bir ve on altı bir olarak da değişebilir şanzıman aktarımları.
Evet. Şu anda Momara insan nakliyatı yapıyor abi. Malzeme var mı abi?
Yok. Yok. İnsan nakliyatı
Üstteki personel satçı. Bir nevi muavin.
Usul oldu biraz.
Bunlar malzeme sarmak için girişler.
Şöyle bir alayım şöyle.
Bant başı, sağ, son bant başı.
K iki yüz on bacanın bandı bu da. Şu anda orada hazırlık çalışmaları yapılıyor. Pasa geliyor. Bu ileride iki tane dosko çalışıyor. O doskoların çıkardığı tozları bastırma sistemi, Enkart, C F T sistemi.
Bandın da bandın da.
Aynen öyle. Banttan çıkan tozu da bastırıyor. Ee, o gördüğün ucundaki spiralden tozu emip sulu bir şekilde e, bastırarak tekrar havayı tozlu şekilde ortama veriyor. Su bu tarafa.
Burada elek var. Bu elek sistemi, elek derken büyük taşlarının bandımıza zarar vermemesi için orada bölüm bölüm yerler var. O bölüm bölüm yerlerin bir kişi çıkıyor buraya. O taşı kırıyor. Hem banda zarar vermiyor hem döküşleri tıkamıyor. Elek sisteminin de amacı o.
Yani kayışlara zarar vermemek için gördüğüm.
Bu Dosko'dan gelen hat değil mi?
Evet evet, köprü bandı abi.
Bu dost şuraya alıp saatten sonra dostluğdan giden pasa. Yani galeriyi açtığımız malzeme.
Tünel açma makinesinin pasası.
Evet, galeri açma makinesinin pasası. Böyle şuraya çekersek daha iyi olur.
Bu makinenin hareketine göre ileri geri mi geliyor?
Tabii, şimdi bakın. Burada görmüş olduğumuz enerji tren hattı dediğimiz, makine hattı dediğimiz raylar var. Bu raylar ortalama yet, yani yetmiş seksen metre vardır. Bunun arkasında güç aldığımız trafolar, enerji trenleri asıldı. En arkadan bu sökülüyor. Hazırlıklı sökerler. Bu makara sistemiyle dostluğun arkasından
Arına doğru ilerleyelim.
ha, arına doğru ilerlenir. Raylar, rayların sayesinde buradan devam eder yani.
Şimdi tabirle.
Bu e, baca bandımızın kuyruğu.
Yani o döküş mesafesi buraya geldiğinde kayış eklenerek bandımıza atıyoruz abi. Üretimin tersi.
Tamam.
Bu da bittiği zaman Dosko geri çıkar, Dosko ile geri, ileri çekeriz. Başka bir güç uygulanarak değil veya V K S falan değil.
Yani çekim aparatları falan var diye üretimde. Bunda öyle bir şey yok. Dosya geri geri gelirsin. Dosya yanında çekersin.
Bu hattımız malzeme hattı.
Lansik trolley. Bunu şeyde gösteremem. Böyle kumandanın ne olarak. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Icaz Usta kolay gelsin. Attınız mı birinci bazı?
Tabandan sonra düzlüyor, düzlüyor.
Kafayı falan durdur.
Yüzüyor mu?
Şimdi Salih Bey, bu galeri açma makinelerinden Dosko. Yani Dosko isim. Yani Ford gibi, Mercedes gibi. Sonuçta galeri açma makinesi. Enerjisini hidrolik üniteyle, hidrolik pompayla yürüyüşleri, bomu sadece kesici kafasıyla.
Taş rengi değişti hareketten. İşte kesici kapağı anlat şimdi. Dostoyu zamanında operatörünü yaptım.
Şu arka çekeyim de.
Bu işin pirisin yani. O yüzden seni seçtim.
Üç.
Pervaneler bunun kestiği malzemeyi banta aktarıyor.
Şimdi aynen pasayı ilk önce zincirli konvöre, zincirli konvörden köprü bandına, köprü bandından da baca bandına aktarmalı olarak.
Bunların ucunda tabii fıskiyeler var.
Tabii.
Suyla toz çıkmasın diye.
Toz bastırma sistemi var, fiskile sistemi var. Evet.
Ne kadar mesafede bir bağ atıyorsunuz tahkimat?
Yani normalde seksen santim abi yasal sınır.
Bir metre.
Şu T H kalınlıklarıyla beraber bir metreye ulaşıyor. Yani bir metrede bir ilerleme yapıyor. Takip sistemi yapıyor. Bu da gördüğün işte en geniş kesit olan beş parça kemer bu.
Ayağa kalkmış bak, ayaktan. Peki yıldızlara çalış.
Çalıştırın ya aşağıya. Ulan kuyruklar çalıştır çalıştır.
Yıldızlara da şey yapar. Sen de çeksene video.
Ben aşağıdan çektim.
Şimdi belli bir kesimi taradıktan sonra pata alma işlemine girecek.
Okan dur dur dur. Emre Şef, şantik.
Ya usta ben bugün misafirim, bana bir şey deme. Gezmeye geldim.
Tamam, ben aldım cevabı.
He?
Ben aldım.
Bana malzemen var mı?
Aldın mı? Elle mi öptü?
Adamsın.
Ama aşağıda şantik yok, garajda şantik yok. Haberin olsun.
Abi yapacak bir şey yok, elinden getirsinler.
Ha?
Elinden getir abi ya. Kuyruk kuyruk var mı? Tamam.
Misafir misin?
Ben bugün misafir.